Değerli konuklarımız konuşmalarını yapmak üzere TÜBİTAK Ar-Ge Direktörü Doktor Sayın Dilek Candan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın rektörlerim, değerli bakanlık temsilcileri, değerli hazırun. E, TÜBİTAK olarak bu e, güzel açılışta ve çalıştayda bulunmaktan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Davetleriniz için çok teşekkürler. E, bu sürecin başından beri e, gerek e, başkanımız nezdinde, gerek, gerekse biz araştırma altyapıları komisyon sekreteryası olarak görev yapmamız nedeniyle e, bulunduğum birim adına e, bu sürece e, altı bin beş yüz elli sayılı kanun kapsamındaki katkıların nasıl sunulabileceği başlığında yer almaya çalıştık. E, çok kısa bir süre sonunda aslında hani Türkiye'de bazı e, süreçler e, yavaş ilerleyebiliyor fakat e, bu Ortak Uygulama Araştırma Merkezi sürecinin bu kadar hızlı ilk meyvesini veriyor olmasından ve burada bugün yer, yer alıyor olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. E, biz sürece ilk YÖK'te başlayan bir toplantıyla dahil olmuştuk. Orada e, ve e, Kırşehir'deki toplantıda da altı bin beş yüz elli sayılı araştırma altyapılarının desteklenmesine dair kanunun sunumunu yaparak ve o kanun kapsamında bu sürece e, özellikle ihtisas üniversitelerimiz bağlamında e, bu sürece nasıl katkılar sağlanabilir e, başlığıyla girmiştik ama daha sonra Haziran iki bin yirmide YÖK'ün yayınladığı Ortak Uygulama Araştırma Merkezleri Yönetmeliği farklı bir kapı açtı. E, o yönetmelikte e, başkanımızın da görev almış olması ve altmış beş elliyi yöneten birimin, e, birimin e, kurumun yöneticisi olması sıfatıyla da biz buraya nasıl daha farklı e, katkı sağlayabiliriz kurumsal olarak diye birlikte çalıştık. Ve e, Ortak Uygulama Araştırma Merkezi Yönetmeliği'nin amacını, vizyonunu yansıtan ve içinde e, bölgesel odaklı kalkınma üniversitelerimizin, e, kalkınma odaklı e, programın e, üniversiteleri olan ihtisas üniversitelerimizin yer alacağı bu tip yapılanmaların e, ilerleyen süreçlerde en yakın, en kıymetli altmış beş elli merkez adayı olabileceği e, biz de e, o inancıyla yola çıktık. E, bu süreçlerde sizlere bilgi vermeye çalıştık. Bundan sonra da talep edildiği sürece elimizden gelen katkıyı sağlamaya çalışacağız. Bugünkü çalıştayda aslında biz TÜBİTAK olarak e, sürecin e, başından itibaren E, en hızlı şekilde altmış beş elli sürecine nasıl evrilebilir e, kurulan Ortak Uygulama Araştırma Merkezimiz, onun notlarını alıp e, sizlere o konularda girdi e, sağlamaya çalışacağız. E, kuruluşundan itibaren Ortak Uygulama Araştırma Merkezlerimizin e, stratejik planlamalarını, teknoloji yol haritalarını, amacına, kuruluş amaçlarına ve misyonları kapsamında e, e, kurgulayabilmeleri ve ilerleyen dönemde de stratejik yönetim planlamalarıyla altmış beş elliye başvurabilmeleri bizim e, birim olarak e, amaçlarımızdan biri bu süreçte açıkçası. Bu noktada e, ortak uygulama araştırma merkezlerinden ve dahi altmış beş elli merkezlerinden beklenen en kritik beklenti, kamu kurumlarımız başta olmak üzere özel sektörümüzün teknoloji ve Ar-Ge ihtiyaçlarının yerli ve milli imkanlarla karşılanabileceği merkezler, odaklar olarak e, faaliyetlerini yürütmeleri beklenmekte. Bu kapsamda bu merkezlerimizin kuruluş aşamalarından itibaren bu strateji çerçevesinde e, odaklanarak e, kaynak optimizasyonuyla ve kapasite artırım e, hedefiyle çalışmalarını e, sürdürmeleri e, nihai hedef olmalıdır diye değerlendirmekteyiz. Bu kapsamda e, farklı aşamalarında e, sizlerle birlikte olup e, gidişata ilişkin naçizane değerlendirmelerimizi arz etmekten büyük mutluluklar duyarız. E, bu açılışta gerçekten yer alıyor olmak bizim için mutluluk. E, gelirken e, kurumda da görüştük. E, çok hızlı bir şekilde sürece e, giren ve ilk açılışında bulunduğumuz bu merkezden konusu itibariyle de ülkemiz olarak büyük beklentiler var. E, bu merkezin çatısı altında olan, yönetim çatısı altında olan üç üniversitemiz dışında bu alanda değerli çalışmalar yapan diğer üniversite temsilcilerimizin de hızlı adaptasyon, hızlı bir kapasite e, e, sağlaması noktasında buraya çekilmesi çok kıymetli olacaktır. Onları da bu çatı altında konsolide etmek, e, eylem planlarında e, onları da görmek e, kıymetli olacaktır diye, e, diye düşünmekteyiz. E, ben tekrar e, hayırlı olmasını diliyorum Ortak Uygulama Araştırma Merkezi'ne ve TÜBİTAK olarak e, elimizden gelen desteği her zaman vermeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Sayın Başkanımızın da selamlarını ve saygılarını iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, konuşmalarından dolayı Doktor Sayın Dilek Candan'a teşekkür ediyoruz.